Selam büyük Ankaragücü ailesi. Bunu söylerken her ne kadar gurur duymuyor olsam da ligin bitimine son bir hafta kala Ankaragücü ligde kalmayı garantiledi. Haftalardır şanssızlıkla gelen bir buhran içerisindeydik ama nihayetinde deplasmanda Kayserispor'u 1-0 yenerek ligde kalmayı garantiledik. Aslına bakarsanız başarıya özlemimiz ve camianın büyüklüğünden dolayı çok daha büyük hedefler belirlemiştik biz taraftarlar olarak kendimize. Ama mantıklı düşünecek olursak lige yeni çıkmış bir takımın ilk hedefi olarak o ligde kalması olmalı. Nitekim de öyle oldu. Birçok otoritelerce bu bir başarısızlık olarak görülse de Ankaragücü'nde mantıklı düşünecek olursak, geçmiş hatalarımızdan ders çıkartırsak bu camia, bu arkasındaki taraftar gücüyle çok daha güzel işler yapabilir ilerleyen senelerde. Artık derin bir nefes alma zamanı geldi. Kolay değil biliyorum. İkinci yarının neredeyse bütün maçlarını diken üzerinde geçirdik. Taraftar olarak gerçekten çok stresliydik. Çünkü sürekli düşme potasındaydık ve artık bugünleri geride bıraktık. Taraftar olarak da durumumuz bir hayli trajikomik. Neden derseniz bu sezon stressiz rahat rahat maç izleyebileceğimiz ikinci maç olacak Adanaspor maçı. Çünkü her şeyi garantiledik. İlk maç ise Konyaspor maçıydı. Çok mükemmel, muazzam bir top oynamıştık. Ama oradan 1-1 beraberlikle yola çıkmıştık. Ve kısmet bu ya, ligdeki son maçtan bir önceki maçta ligdeki kaderimizi tayin ettik. Özetle bu periyotta rahat rahat izlediğimiz maçlar ligin açılış ve kapanış maçı. Velhasıl bu sözleri şuraya getireceğim. Kendim de dahil tüm Ankaragücü ailesini tebrik ediyorum. Maçı değerlendirmeye geçmeden önce bir süredir maç sonu ve gündem değerlendirmesi yapamıyorum. Bunun tek sebebi tamamen monolog bir şekilde tek başıma bu videoları çekmenin gayet zor olması. Sebebi ise şu: ikili diyaloglarda her türlü materyalleri insanlar sorularla birbirine yansıtabiliyor. Fakat ben tek başıma kendi fikirlerimi beyan ederken zorluk çekebiliyorum. Onun için affınıza sığınıyorum. Maçı değerlendirmeye geçecek olursam maçta en iyi ve en kötü olarak iki oyuncu değerlendireceğim ve bu oyuncular üzerinden camia içerisinde Ankaragücü ile ilgili yorum yapan bazı kişilere isim vermeden ince ince sistemlerimi belirteceğim. İlk olarak bana göre maçın en iyi oyuncusu Atakan Çankaya'ydı. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Birçok taraftar ve yorumcu Atakan Çankaya ile ilgili kötü yorumlara, kötü görüşlere sahip olabilir. Ben kimseden beğeni almak için yok Emre Yıldız'ın adamıydı, yok şöyleydi, yok böyleydi demeyeceğim. Forma için ne kadar rekabet etmiş, Ankaragücü ruhunu sahaya ne kadar yansıtmış onları değerlendireceğim. Çünkü bu oyuncu için bazı yorum kanallarında müthiş bir algı yaratılıyor. Fakat oyuncunun formunu ve performansını hiçbir şekilde göz önünde bulundurmuyorlar. Ve sen ey Ankaragücü taraftarı, elini vicdanına koyarak söyle. Atakan Çankaya sence bu kötü algıları hak ediyor mu, hak etmiyor mu?
Başka da yorum yapmak istemiyorum. Diğer bir oyuncu maçın en kötü oyuncusu. Maçın en kötü oyuncusu değil, kusura bakmayın. Sezonun en kötü oyuncusu demek istiyorum. Emre Kılınç. Sezon boyunca Ankaragücü ile ilgili yorum yapan 2-3 tane kanal var. Ve sen de bunları muhtemelen izliyorsun. Ve orada Emre Kılınç güzellemelerine illaki denk gelmişsindir. Yok Ankaragücü'nün oynadığı oyun sistemi Emre Kılınç'a göre değil. Yok topu yere indirmiyorlar. Yok pas oyunu oynanmıyor falan filan. Emre Kılınç'ın resmen avukatlığını yapan birkaç tane isim var. Onları zaten sen kendin biliyorsun. Emre Kılınç Galatasaray forması giydi diye bu kadar Emre Kılınç seviciliği yapılamaz. Bu bana gerçekten çok yanlış ve ikiyüzlülük olarak geliyor. Ama sen zaten bir Ankaragüçlü olarak Ankaragücü'nün bütün maçlarını izlediysen Emre Kılınç bu takıma ne verdi, ne vermedi gayet iyi biliyorsun. Bununla da ilgili başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Diğer bir yandan Milson'u demesem olmaz. Çok seviyorum. Maşallah tanga gibi çocuk sürekli araya giriyor. Maçta birkaç yüz defa Hüseyin'in adını duyduysak bunun sebebi Milson'dur. Çok hareketli, çok dinamik, çok hırslı ve futbolda taraftara, izleyenlere zevk veren bütün özelliklere sahip diyebilirim. Ama gel gelelim oyuncu kiralık ve bu beni çok üzüyor. Ama olsun, teselli arayacak olursak Djokovic'imiz var. Orta sahada tam bir dinamo ve sürekli yükselen form grafiğiyle gerçekten göz dolduran bir oyuncu oldu. Yaşında genç olması ve bonservisinin de elimizde olması sebebiyle bu bana en azından teselli oluyor. Son olarak değinmeden geçemeyeceğim mükemmel bir olay var ki o da taraftarımız. Gerçekten hiçbir deplasmanda gayretinden hiçbir şekilde taviz vermeden yollara düşen taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Kayseri'de de çok güzel anlar yaşattılar. Çok güzel tribün yaptılar. Hele maçta bir an vardı ki Kayserispor taraftarlarıyla birlikte ortak bir tezahüratta bulundular. Eren ve Mert tezahüratını yapmaları gerçekten beni çok duygulandırdı. Bu tezahüratın sonrasında da yine taraftarımız Kayserispor adına tezahürat yaparak rakibine onure etti. Tabii biz Ankaragücü taraftarlarını öcü olarak göstermeye çalışan medya bu centilmen davranışı hiçbir şekilde görmez. Biz adamına göre muamele yapıyoruz. Fakat onlar da bunu bildikleri halde bilmemezlikten gelirler. Düşünün, ben şunu yaşıyorum. Ankaralıyım, Ankara'da oturuyorum. Ankaragücü'nün bütün maçlarına elimden geldiğince gitmeye çalışıyorum. Taraftarı olduğumu her yerde belli ediyorum. Arkadaşlarıma ve iş arkadaşlarıma da bunu belli ediyorum. Ankaragücü ile ilgili kanalım olduğunu, çok sevdiğimi, maçlarına gittiğimi, bu şekilde yorumlar yaptığımı söylüyorum. Ve bir Ankaralı'nın kafasında bile oluşturdukları algı şu şekilde. Ben senin gibi bir Ankara güçlü olabileceğine inanmıyordum demeleri gerçekten bu durumu özetleyen bir durum. Ben bir taraftar olarak statta doktorunu da görüyorum, mühendisini de görüyorum, kadını da görüyorum, çocuğunu da, yaşlısını da, herkesi görüyorum ve gayet medeniyiz, gayet dürüstüz, gayet samimiyiz, gayet içteniz. Bizi kötüleyenler kendi pisliklerini temizlesinler. Velhasıl biz bu lige renk katıyoruz. Bunun İstanbul egomanyasına dahil olan medya da farkında. Gayet ateşli olduğumuzu görüyorlar ve İstanbul takımlarının ateşinin önüne geçmesini istemedikleri için böyle karalama kampanyaları başlatıyorlar. Ama hepsinin canı cehenneme. Biz bu ligdeyiz ve daha onların başına çok bela olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ankaragücü ailesi.